Yılın en iyi mobil uygulaması ödülüne geldik. Ata Yatırım. Ata Yatırım'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Yılın en iyi mobil uygulaması Ata Yatırım alkışlarla sahneye geliyor. Buyursunlar.
Çok teşekkürler. Bu gece, bu güzel gecede bu ödüle layık görüldüğümüz için Ata Yatırım ailesi olarak çok gururluyuz. Önümüzdeki sene yine bu ödüle talibiz. Umarım önümüzdeki sene tekrar sizinle birlikte olacağız.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
İnşallah. Neden olmasın? Tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Oylar inşallah yine sizden yana olur. Tekrar aynı sahnede buluşuruz.
İnşallah.